Herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul için oldukça hareketli geçmesi beklenen bir günü mercek altına alıyoruz. Gündemin en tepesinde bir tahvil şoku var. Peki bu ne anlama geliyor ve BIST yüz endeksi için kritik seviyeler nereler? Gelin hepsini birlikte anlayalım. İşte bugünkü yol haritamız bu beş başlıktan oluşuyor. Vakit kaybetmeden piyasanın açılışta ne yapabileceği beklentisiyle hemen başlayalım. Evet, ilk ve en merak edilen soru. Borsa İstanbul güne nasıl başlayacak? Analistlerin beklentisi ne yönde? Tahminler pek de parlak bir başlangıca işaret etmiyor açıkçası. Yataya yakın ama eksi tarafta, yani hafif bir düşüşle açılış yapılması bekleniyor. Analistlerin öngördüğü aralık da işte bu. Tamam da bu negatif beklentinin arkasında ne var? İşte analizimizin geri kalanında bu sorunun cevabını adım adım ortaya çıkaracağız. Geldik en önemli faktöre. Piyasayı aşağı çeken en büyük baskı unsuru şu anda yurt içinden geliyor. Adı tahvil şoku. Peki nedir bu? Bakın, baskının ana kaynağı tam olarak bu. Ülkemizin on yıllık devlet tahvili faizinde yaşanan ani ve çok sert bir sıçrama. Neredeyse iki yüz elli baz puanlık bir yükselişten bahsediyoruz. Bu, piyasalar için gerçekten de göz ardı edilemeyecek kadar büyük bir hareket. Peki ama tahvil faizinin artması hisse senedi piyasasını neden bu kadar etkiliyor? İşte burada her şey iskonto oranı dediğimiz bir kavrama kilitleniyor. Basitçe bu oran ne kadar yüksekse şirketlerin gelecekte elde edeceği karların bugünkü değeri o kadar düşer. Yani zincirleme reaksiyon aslında şöyle işliyor. Tahvil faizleri bir anda fırlıyor. Bu, yatırımcıların hiçbir risk almadan elde edebileceği getirinin arttığı anlamına geliyor. E durum böyle olunca da hisse senetleri gibi daha riskli varlıkların cazibesi azalıyor ve matematiksel olarak değerlemeleri aşağı çekiliyor. Üstelik bu iç baskıyı daha da körükleyen bir şey var, kötüleşen enflasyon beklentileri. Bu durum, faiz oranlarının daha uzun bir süre yüksek kalmak zorunda olacağına dair bir sinyal veriyor ve bu da piyasa üzerindeki baskıyı artırıyor. Ama mesele sadece içeride bitmiyor tabii ki. Bir de küresel piyasalardan esen ve hiç de lehimize olmayan rüzgarlar var. Gelin bir de onlara bakalım. Şimdi küresel endekslere baktığımızda özellikle Avrupa'dan gelen sinyallerin hiç de iç açıcı olmadığını görüyoruz. Tabloda da görebileceğiniz gibi özellikle Alman DAX endeksindeki düşüş Borsa İstanbul için en önemli dış baskı unsurlarından biri olarak öne çıkıyor. Avrupa'nın büyük borsalarına baktığımızda tablo adeta kıpkırmızı. Bu da bize küresel yatırımcıların risk iştahının şu anda ne kadar düşük olduğunu gösteriyor. Bu zayıflığın bizim piyasamızın açılışına da olumsuz yansıması oldukça muhtemel. Bir de işin jeopolitik boyutu var. Piyasalar bu tür belirsizlikleri hiç sevmez. Yatırımcılar paralarını daha güvenli gördükleri yerlere, yani güvenli limanlara kaçırır. Bu durumda maalesef Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalar için ek bir risk yaratıyor.
Peki tüm bu anlattıklarımız teknik olarak grafikte hangi rakamlara denk geliyor? Yani yatırımcıların gözünü ayırmadığı o kritik seviyeler neler? Şimdi onlara bakalım. Her şey endeksin bir önceki seansı kapattığı on bin dokuz yüz yetmiş seviyesinden başlıyor. Burası bugünkü mücadelenin adeta başlangıç çizgisi. İşte aşağıda dikkatle izlenmesi gereken ilk ve en önemli rakam on bin sekiz yüz altı. Burayı piyasanın kalesi, ilk ve en önemli savunma hattı olarak düşünebilirsiniz. Peki yukarıda ne var? Yukarıdaysa on bir bin elli seviyesi karşımıza çıkıyor. Piyasanın yeniden pozitif bir ivme yakalaması ve oh demesi için aşması gereken ilk ciddi engel burası. Eğer o bahsettiğimiz on bin sekiz yüz altıdaki savunma hattı kırılırsa, işte o zaman işler biraz sarpa sarabilir. Bu durum, satışların hızlanıp bizi bir sonraki durak olan on bin altı yüz kırk seviyesine doğru götürebilecek bir satış dalgasını başlatabilir. Peki, tüm bu tablo karşısında bir yatırımcı olarak ne yapmak lazım? Stratejimiz ne olmalı? Analistlerin bu ortam için önerdiği eylem planı aslında dört temel adıma odaklanıyor. Birincisi, defansif kalmak. Yani nakdi güçlü, fiyatlama gücü olan şirketlere yönelmek. İkincisi, faiz hassasiyetini yönetmek. Yani yüksek borçlu şirketlere karşı daha temkinli olmak. Üçüncüsü, teknik seviyelere sadık kalmak. O konuştuğumuz on bin sekiz yüz altı seviyesini bir risk sınırı olarak belirlemek. Ve son olarak, piyasadaki hareketlerin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için işlem hacmini yakından takip etmek. Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra günün sonunda kendimize sormamız gereken asıl soru belki de bu. Böylesine ani şokların yaşandığı bir piyasada sizin portföyünüz bu dalgalanmalara karşı ne kadar dayanıklı?